Keşif ekranından herkese merhaba. Sporun Efsaneleri programının bu bölümünde bildiğiniz bütün pehlivanları, güçlü sporcuları kısa bir süreliğine unutun. Çünkü sizlere Koca Yusuf'un hikayesinden bahsetmek istiyorum. Belki de pehlivanlığın bir gelenek olduğu bu topraklarda Cihan Pehlivanı unvanını gerçekten hak eden bir isim Yusuf İsmail. Koca lakabını filozof Rıza Tevfik'ten alan, hayatında tek bir güreş maçı kaybeden ve ünü Türkiye bir kenara Avrupa'yı aşarak Amerika'ya ulaşan 188 santim boyunda ve 138 kilo The Terrible Türk. Yusuf Pehlivan'ın 41 yıllık kısa hayatına ve oldukça enteresan ölümüne gelin keşif ekranında birlikte bakalım. 1860 yılında Bulgaristan'da başlar Koca Yusuf'un hikayesi. Aslında o bir bakıma doğuştan pehlivandır zaten. Çünkü babası da dedesi de güreşçidir. Hatta abisi Ferhat ile o zamana kadar köy düğünlerinde güreşen Yusuf'un annesi, kocası öldükten sonra artık evin geçimini üstlenecek biri olmadığı için köydeki ihtiyar heyetine sitem eder. Heyet ise iki kardeşin meydanda güreş tutmasını ve hangisi galip gelirse onun güreşe devam edip mağlup olanınsa tarla işlerinde koşturacağına karar verir. Yapılan müsabakada abisini yenen Yusuf bundan sonra hiç tarla işlerine girmeyip meydanlarda güreşmeye hak kazanır. Sonrasındaysa yolu İstanbul'a düşer. Burada da dönemin çok önemli pehlivanları tarafından yetiştirilmeye devam eder. Hangi alanda olursa olsun başarı emeğin hak edilmiş bir sonucudur ve Koca Yusuf daha 25 yaşındayken önüne çıkmış birçok büyük pehlivanı yendikten sonra bölüm canavarı sayılabilecek dönemin en büyük pehlivanının karşısına çıkarak başarısını tesciller. Usta henüz yeterince açık düşmedin. Aliço da ancak bu kadar açık düşer. Koca Yusuf'un 25 yaşında hayatını değiştiren olay dönemin en büyük pehlivanı Gaddar Kel Aliço ile güreşi olur. Başlıktaki diyalog sizin de tahmin edeceğiniz üzere Aliço ve Yusuf Pehlivan arasında geçer. 1885'te karşı karşıya gelen pehlivanlardan Koca Yusuf, Sultan Abdülaziz'in hem Şamdancı başısı hem de baş pehlivanı olan 27 yıl Kırkpınar baş pehlivanı unvanını taşıyan Gaddar Kel Aliço'yu henüz 25 yaşındayken pes ettirir. Bu efsane güreşi şimdi detaylandıralım sizler için. 1885 yılında Kel Aliço Kırkpınar'a 27. defa baş pehlivanlığı almaya geliyor. Kırkpınar baş pehlivanlığını 26 sene gibi uzun bir müddet kimseye kaptırmadığı gibi bazı seneler Kırkpınar'da kendisine rakip çıkmadığından hiç güreşmeden baş ödülü aldığı da oluyordu.
O senede kendisine rakip çıkacağı sanılmıyordu. Bazı güreş meraklıları o seneler yeni yeni parlamaya başlayan Adalı Halil Pehlivan'ın Aliço ile güreş yapmasını teklif etmişlerdi. Ama Adalı Halil o sene Kırkpınar'a gelmedi. Herkes yine Aliço'nun güreşmeden baş ödülünü alacağını anlamıştı. Kırkpınar'a her boyda güreşmek için ülkenin çeşitli yerlerinden yabancı pehlivanlar gelirdi. Tabii o senede er meydanında kozlarını paylaşmak isteyen birçok yabancı pehlivan gelmişti. Hele Kırkpınar'a ilk gelenler hemen belli oluyordu. O zamanki güreş terbiyesine göre kimse tanımadığı bir pehlivana hangi boyda güreşeceğini sormazdı. Yabancı pehlivanlardan birisi beyaz çehresi, gösterişli pençeleri ve hayli genç oluşu ile dikkatleri üzerinde topluyordu. Başında Trablus şalı, meydanda kısmetinin zembiline yaslanıp sakin ve umursamaz oturuşu kendisine olan ilgiyi daha da artırıyor ve herkes onun hangi boyda güreşeceğini tahmin etmeye çalışıyordu. Çoğu onun büyük ortaya çıkacağını tahmin bile etmiyordu. Fakat küçük boy güreşleri bitip büyük orta güreşçileri çıkmaya başladıkları anda onun soyunmadığını gören Kırkpınar meydancısı yabancı pehlivana danışmak mecburiyetinde kalmış ve ona şöyle seslenmişti. Kusura bakma, yabancı olduğunu bildiğim için söylerim. Soyunanlar büyük orta güreşçilerdir. Soyunacaksan soyun. Yoksa bundan sonra başaltı güreşleri yapılır, Kırkpınar güreşleri köy güreşlerine benzemez. Bilesiniz ki sizin köyün baş pehlivanları bile burada büyük ödülünü alamazlar. Ama yabancı pehlivan meydancının bu sözlerine sakin tavrını değiştirmeden, yaslandığı zembilinden dahi doğrulmadan "Büyük ortaya güreşmeyeceğim" diye karşılık vermişti. Meydancı ilk defa Kırkpınar'a gelen bir pehlivanın hangi cesaretle büyük ortaya soyunmadığını anlamamıştı. Baş altındaki pehlivanlar zamanın en meşhur ve en yaman güreşçileriydiler. Çoğu baş pehlivanlığa sırf Aliço yüzünden soyunmamıştı. Büyük orta güreşçilerin sonlarına doğru baş altına güreşecek pehlivanlar da soyunmaya başladılar. Yabancı pehlivansa yerinden kıpırdamamıştı bile. Artık herkes yabancı pehlivanın başa güreşeceğini anlamıştı. Anlaşılan bu yabancı Aliço'nun varlığından ve onun şöhretinden bir haber diye aralarında konuşuyorlardı. Bir yabancı pehlivanın baş güreşe çıkacağı Aliço'ya bildirilmişti. Aliço o zamana kadar hiç aldırış etmediği pehlivana şöyle bir baktıktan sonra yanındakine şöyle der. Ağam, 4 seneden beri şu Kırkpınar'da esaslı bir güreş atamadık. Hep oynaş güreşi yaptık durduk. Hiç olmazsa bu sene biraz pençeleşeyim. Güreşi bırakacağım şu son zamanlarda ağzımın tadıyla bir pehlivanlık göstereyim. Önümüzdeki sene olmazsa bile 2 sene sonra Adalı Halil baş pehlivanlık meydanını doldurur. Aliço bu sözleriyle Adalı'daki güreş kabiliyetini anlatmak istediği kadar yabancı pehlivanı da dikkate almadığını gösteriyordu. Ona göre kendisinden sonra baş pehlivan olacak birisi varsa o da Adalı Halil Pehlivan'dı.
Başaltı güreşleri akşam karanlığına kadar devam ettiğinden baş güreşleri ertesi güne bırakıldı. Zurnalar insanı coşturan baş pehlivanlık havaları çalmaya başlayınca Aliço kalkmış soyunmaya başlamıştı. Yabancı pehlivan da Aliço'nun arkasından zembili elinde soyunmaya gidiyordu. Aliço soyunup meydanda dolaşmaya başlayınca halk ayağa kalkarak kendisini teşvik edici sözlerle alkışlamaya başladı. Yabancı pehlivan da sırtında gömleğiyle meydanda göründü. Serbest hareketleri ve heyecansız görünmesi insanda baş pehlivanlığa çok soyunmuş intibasını bırakıyordu. Aliço artık bakışlarını yabancı pehlivandan kaçırmadan onu çatık bir şekilde süzmeye başlamıştı. İkisi de yağlanıp güreşe hazır duruma geldiklerinde meydanda çıt çıkmaz olmuş, herkes bütün dikkatini Cazgır'a vermişti. Çünkü tanımadıkları bu yabancı pehlivanın kim olduğunu, nereli olduğunu Cazgır'dan öğreneceklerdi. Cazgır da halkın bu merakını bildiğinden duadan önceki pehlivanları takdim eden konuşmasında kelimelerin üzerine basarak gür sesiyle şöyle söylüyordu. Ağalar, ey ahali! Baş pehlivanlığa meşhur Ali Pehlivan ile Deli Ormanlı Yusuf Pehlivan kapışacaklardır. Cazgır Aliço'ya hitaben, ey Aliço, koca Aliço, Kırkpınar'ın 26 senelik baş pehlivanı Aliço. Huzur güreşlerinde ve şu meydanda yendiğin nice pehlivanlarla haklı bir şöhret kazandın. Ama bu yüzden kendine çok güvenme. Unutma ki ummadığın taş baş yarar derler. Karşına çıkan Deli Ormanlı Yusuf'un nasıl bir pehlivan olduğunu az sonra anlayacaksın. Burası er meydanı, yiğitler meydanıdır. Her yiğidin gönlünde bir aslan yatar. Her ana ayrı bir yiğit doğurur. Sonra Yusuf'a dönerek, ey Yusuf ağa, Aliço'nun saç kalmamış kafasına bakarak geçkin diye düşünme. Ona gaddar Aliço derler. Aman vermeden güreşir. Oyundan oyuna geçer, her an kolla kendini, ona göre davran. Her ikisi de halkı selamladıktan sonra peşreve başladılar. Aliço genç bir delikanlı gibi seri peşrev yapıyor ve fırtına gibi dönüyordu. Yusuf'un da koca elleriyle yaptığı peşrevler çok ustaca ve gösterişliydi. Peşrevinden de anlaşılıyordu ki işinin ehli bir baş pehlivandı. Peşrev faslı bittikten sonra Aliço gaddar lakabına yaraşır bir şekilde karşısındakini yıldıran müthiş el enselerini vurarak güreşe girdi. Aliço'nun o el enselerini yiyip de sarsılmayan pek azdı. Halk Yusuf'un bu el enselerden hiç de sarsılmadığını görerek heyecanlanmış ve zevkli bir güreş seyredeceklerini anlamışlardı. Aliço Yusuf'tan çekinmediğini göstermek istercesine dik güreşiyor ve onun dalmasını bekleyerek el enseleriyle yıldıramadığı bu güreşçiyi öldürücü boyundukları ile hırpalayıp yenmeyi tasarlıyordu. Yusuf bunu sezinlemiş gibi bir defa olsun paça kapmak için dalmamıştı. Koca pençeleriyle öyle bir el ense çekiyordu ki o zaman Yusuf'un ellerindeki kuvveti fark etmiş ve karşısındakinin çok kuvvetli bir pehlivan olduğunu anlamıştı. Açık vererek güreştiği halde Yusuf'un da dalmamasına bir mana veremiyordu.
Kendisi saatlerce güreştiği için güreşin uzamasının kendi yararına olacağını düşünüyordu. Ama 2 saate yakın bir zaman geçip de Yusuf'un yorulmadığını sezinleyen Aliço taktiğini değiştirerek şimşek gibi çift paçaya daldı. Yusuf da çok seri bir dönüşle paçalarını kaptırmadan öne doğru yüzü koyun kapaklandı. Aliço da dizleri üzerinde emekleyerek Yusuf'u kasnağından bastırıp kalkmasına fırsat vermedi. Yusuf ayağa kalkmak için sağa sola hamle yaptıysa da Aliço'nun pençesinden kurtulamayacağını anlayarak açık vermemek için mümkün olduğu kadar toplandı. Aliço Yusuf'u altına zapt ettikten sonra hemen şark kündesini doldurmaya başladı. İşte o anda Yusuf'un Aliço'nun elinden kurtularak ileri fırladığını ve korkunç bir nara ile Aliço'yu ayakta karşıladığı görüldü. Herkes Yusuf'un kuvvetine ve güreşin hareketliliğine hayran kalmış, ikisini de övücü sözlerle teşvik ediyordu. Akşam grubuna doğru Yusuf bir daha düşmeden güreşi başa baş sürdürmeye başlamıştı. Saatler geçmesine rağmen güreşin hızı gittikçe artıyordu. Güreşte kimin galip geleceğini kestirmek çok güçtü. Ama Yusuf'un daha nefesli olduğunu da güreşten anlayanlar sezinlemişti. Aliço'nun yaşlılığı kendisini göstermeye başlamıştı. Akşam karanlığı basarken Aliço güreşteki hamlelerinin istediği hızda olmadığını anlamıştı. Ama Aliço gaddar olduğu kadar da mertti. Her şeyin hakkını vermesini bilirdi. Mütessir de değildi. Yusuf'un baş pehlivanlığa layık olduğunu anlamıştı. Artık güreşi rahatça bırakabilirdi. Adalı Halil Pehlivan'la Yusuf'un bu meydanı layıkıyla dolduracağından emindi. Bunları düşünerek bu genç pehlivana karşı eskiden güreştiği gibi pek gaddarca güreşmemeye karar verdi. İçten boğmalarında pek hoyrat davranmıyor, budamaları ve tırpanları daha yumuşak vuruyordu. Aliço'nun gittikçe daha yavaşladığını gören yaşlı güreş severler onun nedenli büyük güreşlerini gördüklerinden onun bu son güreşinde yorulup alta düşmesini istemiyorlardı. 26 sene Kırkpınar baş pehlivanlığını kazanmış bir kimsenin şerefine ve şanına layık bir şekilde güreşi terk etmesini istiyorlardı. Artık karanlık iyice bastırmıştı. Aliço yaşlı haliyle genç bir delikanlı gibi bütün gün güreşmiş ve oyundan oyuna geçerek güreşin bütün inceliklerini göstermişti. Yusuf da ne kadar usta bir pehlivan olduğunu ispat etmişti artık. Güreşi beraber ayırmak isteyenlere de Aliço'nun meydan ortasından şöyle bağırdığı duyuluyordu. Burası Kırkpınar'dır, er meydanıdır. Burada yenişene kadar güreş tutulur, zıft fıçıları, çıralar ne güne durur. Tutuşturun oncağızları, pişmiş güreş yarıda konur mu hiç? Bu kızancağıza yenilmek kaderimde varsa koyun versin beni. Hem ben artık bu er meydanından çekileceğim. Aliço'yu yenmek talihini bir daha bu Yusufcağız nerede bulacak? Bu sözleri duyan koca Yusuf bir his sağanağına tutulur. Gözleri nemlenir, kel Aliço'nun ellerine kapanır ve büyük ustanın elini öper. Ve şöyle söyler. Ustaların ustası, pehlivanların pehlivanı, koç yiğit ağam benim. Gel bırakalım bu güreşi, sözlerinle yendin sen beni. Elimde, ayağımda dermanım kalmadı. Bu söylediklerinden sonra tutamam ben seni. İstersen sen tut beni, vur sırtımı yere. Aliço da duygulanmış, ağlamaklı olmuştur.
Bu meydan bundan sonra senindir. Senin gibi bir pehlivan ortaya çıktıktan sonra gözüm arkada kalmadan ayrılacağım buralardan. Ödül de pehlivanlık da senindir. İkisine de güle güle sahip ol. İkisi de sana helal olsun der ve Koca Yusuf'u galip ilan eder. Artık meydanların tek hakimi vardır, o da Koca Yusuf. Anlatılanlara göre Yusuf ve Aliço Pehlivan arasındaki güreş bütün gün sürer ve yenişemezler. Yusuf'un ustam vur artık sırtımı yere isteğine karşın Aliço bu meydanlar senin artık der ve Kel Aliço Koca Yusuf'un kısmetine vurarak yenilgiyi kabul eder. Böylece Koca Yusuf ülkenin baş pehlivanı olur. Mümin pehlivan bana öyle gelir ki bugün bana zamanımızın bir tanesinin kim olduğunu gösterecek gibisin. Kısmet bugüneymiş. Koca Yusuf bu sözleri Çolak Mümin Pehlivan'ın zamanımızın bir tanesi sizsiniz. Biz sizin yolunuzda yürümeye çalışıyoruz sözü üzerine söyler. Tarih 1894'ü gösteriyordur ve Koca Yusuf hayatının ilk ve tek yenilgisini almak üzeredir. Yusuf'u yenen gerçekten çolak bir pehlivandır. Aldığı medrese eğitiminden ötürü molla olarak anılan Çolak Mümin'in sol kolu iki kere kırılır ve yanlış kaynar. Bu yüzden sağ koluna göre kısadır. İki namağlup pehlivanın heyecanlı maçı başlar. Mümin pehlivanın yaptığı oyunlar Koca Yusuf'u şaşırtır ve büyük pehlivan yarı açık düşer. Başhakem Kel Aliço maçı durdurur ve Çolak Mümin'i galip ilan eder. Ve ağzından şu sözler dökülür. Mümin, bu çolak koluyla ancak bu kadar yenebilir seni Yusuf. Kendisi de bir güreşçi olan Dublier, rakibi Sebes'e yenildikten sonra onu yenecek bir güreşçi ararken yolu Osmanlı'ya düşer. Böylece Kara Osman, Filiz Nurullah ve Koca Yusuf Pehlivan ile Fransa'ya geri dönen Dublier aynı zamanda bu güreşçileri Greco-Romen güreş tarzında eğitmek zorundadır. Tahmin edeceğiniz üzere güreşçilerimiz özellikle zekalarıyla bu tarza çok çabuk adapte olurlar ve 2 ay gibi kısa bir sürede güreşmeye başlarlar. Koca Yusuf değil Paris, Fransa'da yenmedik bir Fransız bırakmaz. Sonrasında organizatörler düşünür ki bir Türk'ü ancak bir Türk yenebilir. Seyircilerin çığlıkları arasında polis müdahalesiyle biter İbrahim ile Yusuf'un maçı. Avrupa'da yenecek rakip bırakmayan Deli Yusuf'un karşısına bu sefer Deli Ormanlı İbrahim Mahmut çıkar. İbrahim Pehlivan rakibi kadar cüsseli olmasa da anlatılara göre tam bir taktik adamıdır ve bunu da müsabakada gösterir. Maçın polis tarafından sonlanmasından hemen önce Hergeleci Yusuf'un paçasını kapar. Yusuf da Hergeleci'ye boyunduruğunu vurur. Hergeleci'nin ağzından ve burnundan kan gelir ve seyirciler pehlivanı boğuyor diye mindere fırlar. Güreş yarıda kalır. Polisin sopalarla ancak ayırabildiği güreşçilerden Yusuf'u azarlamaları üzerine Hergeleci şöyle der. Biz kendi usulümüze göre güreşiyoruz. Şikayet edilecek ve azarlanacak bir şey yok. Bizde erkekler güreşirken kadınlar ağlar. Amerikan The San Francisco Call gazetesi 20 Mart 1898'de okuyucularına Koca Yusuf'u şöyle tanıtır.
Tüm rakipleriyle güreşmek için ülkeye gelen bir Türk devi. Fransa'dan hemen sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne geçer. Koca Yusuf bu kıtada da çok önemli güreşçilerin sırtını yere getirerek yenilmezliğini sürdürür. Ama burada güreştiği iki isim oldukça önemlidir. Onlardan biri ağır siklet şampiyonu Evan Lewis'tir. Amerikan şampiyonu üst üste iki defa yenen Koca Yusuf'a Amerikalılar artık Korkunç Türk demeye başlarlar. Ve bu Korkunç Türk lakabı Koca Yusuf sayesinde bütün coğrafyamızın bir bakıma namı olur. Yusuf'un sırtını yere getiremeyen bir diğer Amerikalı rakibi ise Ernest Rober olur. Yaptıkları ilk maçta Yusuf Pehlivan Rober'ı ringden dışarı fırlatınca yine seyircilerin protestosuna uğrar. Anlaşılan o ki gerek Avrupa'da gerekse Amerika'daki güreşler bizimkine oranla daha kibarmış bir zamanlar. Paris'te hergeleciyle maçında yaşadıklarının bir benzerini yaşayan Koca Yusuf artık Rober'ı nasıl fırlatmışsa güreşçinin öldüğünü düşünen seyirciler tarafından linç edilmek istenir. Bunun üzerine ise diskalifiye edilir. Bu iki güreşçi yaklaşık bir ay sonra tekrar karşılaşır. Ve bu karşılaşma bugün keyifle opera dinlenilen New York Metropolitan Opera binasında olur. Ancak bu maç da bitmez. Menajerler ringe girer, seyirci galeyana gelir ve maç iptal edilir. Hatta opera yönetimi nasıl korktuysa bir daha bu binada hiç güreş maçı yapılmaz. Artık yurduna ve ailesine dönme gününün geldiğini düşünen Koca Yusuf, 21 Mayıs 1898'de Fransız bandıralı Le Virgin Transatlantiğine binerek yola çıkar. Ancak gemi 4 Temmuz sabahı bir İngiliz şilebiyle çarpışır ve Atlas Okyanusu'nda batar. Bir rivayete göre güreşlerden kazandığı altınların ağırlığı ile dibe çöker Koca Yusuf. Başka bir rivayet ise daha korkunçtur. Can havliyle tutunduğu filikadaki insanlar kendilerini batıracak endişesiyle ellerini keserler Koca Yusuf'un. Genel kabul ise naaşının okyanusunun altında olduğudur. Fakat Sunay Akın bir papazın şahitliğiyle Koca Yusuf'un mezarının Azorlar Adası'ndaki Kimsesizler Mezarlığı'nda olabileceğini söyler. Bankalara yönetici yetiştirmek bir tarafa, Güreş Federasyonumuzun bu iddiaya eğilmesi içeriği hazırlarken ayrıca temennim oldu. Belki mezarının peşine düşmedik ama dünyanın en güçlü adamlarından birini de unutmadık ülke olarak. 2001 yılında 1000 Yılın Türkleri Hatıra Para serisinde Koca Yusuf'a da yer verilir. Bunun yanında adı Wuhan'da kalan vatandaşlarımızı Türkiye'ye getirmesiyle anılan askeri kargo uçağında yaşatılır. Ayrıca Haliç'te bulunan bir yüzer vinçin adı da Koca Yusuf'tur. Bugün doğduğu evde müze yapılan Koca Yusuf, gelmiş geçmiş en iyi güreşçilerimizden biri olarak anılmaya devam eder. Son olarak başka bir güreşçinin şu söylemi oldukça duygulandırdı hepimizi. Sizlerle de paylaşmak isteriz. Koca Yusuf kesinlikle sırt üstü boğulmamıştır. Sporun Efsaneleri programının bu bölümünde sizler için Koca Yusuf'u anlattık. Gelecek programda ve gelecek bir efsaneyle yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.